Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nostaljik lezzetlerimizden, çocukluğumuzun tatlarından mis gibi portakal kokulu, dışı kıyır kıyır, içi yumuşak şam kurabiyesi tarifimle geldim. Yoğurma kabımın içerisine toz şekeri ve yumurtayı ilave edip şekerler eriyene kadar karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine sıvı yağ ekliyorum ve yoğurt ilavesi yapıyorum. Ve çırpıcımla tekrar karıştırıyorum. Ve margarin ilavesi yapıyorum. Siz dilerseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Aroma vermesi için portakal kabuğu rendesi koyup yavaş yavaş unu ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilya ile kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparak hamurumu yoğuruyorum. Hamuru yoğururken en önemli püf noktası çok fazla un kullanmayın arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Tüm hamur işlerinde unu yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi e, ele yapışmayan aynı zamanda yumuşak bir hamur oldu. Ve şimdi hamurdan cevizden büyük parçalar alarak yuvarlıyorum. Aynı zamanda da kurabiyelerimin şeklini veriyorum. Tüm hamuru bu şekilde bezelere ayırıyorum ve yuvarlayarak tepsinin içerisine diziyorum. Tepsinin içerisine de bir adet fırın kağıdını serdim ve kurabiyeleri yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp daha sonra da bir ip yardımıyla artı şekli vereceğim. Şekil verme işlemini yaparken ben bıçak yerine bir ip kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay oluyor. Kurabiyeyi bu şekilde şekillendirmek hem geleneksel görüntüsünü sağlıyor hem de kurabiyelerin daha güzel çatlamasına yardımcı oluyor. Son olarak üzerlerine iri kıyılmış cevize batırıyorum ve önceden ısıtılmış fırında pişmeye bırakıyorum. Ve kurabiyelerim fırından çıktı. O muhteşem portakal kokusu tüm evimi sardı bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz lezzetli görünüyorlar. Dışı kıyır kıyır, içerisi de yumuşak, nefis portakal aromasıyla mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çay veya kahvelerinizin yanında nefis lezzetiyle çok beğeneceksiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.